Elinde asaya dayanmıştın. Duruyordun böyle. Rabbim sana sordu. Ya Musa, vafi yeminik. Nedir elindeki, sağ elindeki? Kalhi asay. Asam, değnek. Dedin. Dedin, dedim. Yetmez, yeter bu. Sen baş saymaya, şunu yaparım, bunu yap, değnek yani. Şunu, şunu, şunu yaparım böyle. Ya Musa, sana Rabbim elindeki ne diye sordu. Nedir? Dedi, hiye asay. Dedi, yetmez mi? Yeterdi bu. Ne uzattın? Dedi ki şimdi Gülü Musa Aleyhisselam, ben anda Allah huzurundayım böyle böyle. Allah kelamı işittim. Allah huzurundayım böyle. Aşk olayı beni yaktı böyle. O huzurda biraz daha kalayım diye uzattım bu şekilde. Dedi, ya Musa bak ben dedi, sen bir Kelimullah'sın. Bu Habibullah, iki peygamber. Ben de burada fazla kalayım diye uzattım ben de bu şekilde böyle böyle. Buraya neden girdim şimdi muhteremler? Namazda okurken acele etmeme.